Merhaba, birlikte Flying Tiger alışverişimi inceliyoruz. Öncelikle beni tanımayanlarınız için ben Sinem, ben bir çizerim ve çocuk kitapları resimliyorum. Eğer çizerliğe, illüstrasyona ve çocuk kitaplarına ilginiz varsa diğer içeriklerime de göz atmak isteyebilirsiniz. Ve içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, birlikte Flying Tiger alışverişimi inceliyoruz. Ama sanki ben böyle söyleyince 10 parça bir şey almışım ve deli gibi böyle bir şeyler inceleyecekmişiz gibi oluyor. Ama ben sadece 3 parçalık bir alışveriş yaptım. Flying Tiger'ı uzun zamandır ziyaret etmek istiyordum. Çok merak ediyordum. Gittiğimde genel izlenimlerimi söylüyorum. Ben Kanyon'daki şubesine gittim ve inanılmaz kalabalıktı. Yani gerçekten çekim yapmaya çalıştım ama çok zordu kalabalık olduğu için ve insanlar da olduğu için. İnsanları da çekmek istemiyorum. Ve oradaki alışverişim esnasında hep şeyi düşündüm. Ben şu an ihtiyaçlarıma mı odaklanmalıyım? Yoksa acaba beni takip eden arkadaşlarımın da merakını giderebilecek alışveriş mi yapmaya çalışmalıyım? Her şeyden bir şeyler alıp denemeli miyim? Öyle bir kargaşa yaşadım. Bunun sonucunda da dedim ki çok ani gittim bu arada. Planlı bir şekilde gitmedim yani. Zaten Kanyon'da bir işim vardı. Sonra aa burada da Flying Tiger şubesi vardı deyip öyle bir anda kendimi orada buldum. O yüzden Instagram'da soracak edecek falan vaktim olmadı. O yüzden eğer merak ettiğiniz, denememi istediğiniz, çünkü kırtasiye reyonunda böyle güzel ilginç şeyler var. Piyasaya göre uygun fiyatlı boyalar falan var yani. Eğer onlardan merak ettiğiniz varsa Sinem şunu alsana, şunu denesene derseniz o zaman isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz ve ben de giderim alırım, birlikte denemiş oluruz. Böyle bir şey yapabiliriz. Birlikte aldıklarıma yakından bakalım. Öncelikle ödülümle başlamak istiyorum. Bu bir damga seti. Damgalarımız böyle. İçinden şöyle bir rastgele bir harf alayım ve bakalım. Ay çok tatlı. Ve şöyle de bir boyası var. Bir kırmızı, bir siyah renkte çıkıyor. Bunları birazdan yeni eskiz defterimde deneriz. Şimdi şu toz pastel setine bir bakalım. Çok merak ettim bunu ya. Renkler hiç fena gözükmüyor ya. Güzel gözüküyor renkler. Böyle cayır cayır renkler olmasını ben çok sevmiyorum. Yani şu ana kadar gördüğüm tonları beğendim. Bakalım pigmentleri falan nasıl. Gelelim bir diğer ürünümüze. O da bu sketchbook. 110 sayfalık bir defter ama gramajı 100 gram. Yani 100 gram kağıt pek ıslak malzeme kaldırmaz. Yani çok ümitli değilim. Şimdi kağıt rengini daha iyi anlayabilmeniz için kullandığım diğer eskiz defterimi göstereyim mesela. Bu Talents'inki.
Bakın bu biraz daha sarı. Flying Tiger'dan aldığım tam benim en sevdiğim renk. Yani bu biraz daha fil dişi galiba. Bu daha kırık beyaz. Yani defteri açar açmaz rengini görünce tamam dedim, benimle geliyorsun. Çünkü ben öbür defterin sarılığından, yani çok sarı geliyor bana bu defter. Sarılığından çok şikayetçiydim yani. Hoşuma gitmiyor bunun rengi. Talens'in defterlerinin gramajı 140 oluyor genelde. Guajı falan güzel kaldırıyor. Ama bunu hiç kaldıracağını zannetmiyorum. Bunda daha çok kuru malzemelerimizi kullanırız. Ben bu defterin bu sayfasını geçiyorum ve bu sayfasını swatchlarımız için ayırdım. Birlikte toz pastellerin diğer malzemelerle nasıl anlaştığını görürüz. Bir de bu eskiz defterimizin sayfalarını görmüş oluruz. Şimdi tek tek renkleri inceleyelim. Yapısı bana güzel geldi ya. Ama acaba karışırken falan nasıl olur? Evet, renklerimiz bu şekilde. Ben renk tonlarını çok beğendim. Sadece şu iki renk çok yakın geldi gözüme. O da bu böyle biraz daha limon sarısı ve aynı renk bu ya. Yani bu bir tık, yani o kadar küçük bir tık <laughs> koyu ki yani hiçbir anlam ifade etmiyor. Neredeyse aynı renk bu ikisi yani. Karışmalarına bakalım birlikte. Toz pasteli direkt uygulayabiliyoruz. Veya biraz şöyle falçatayla tıraşlayarak tozunu çıkartıp tozuyla da direkt uygulama yapabiliyoruz. Yani kağıtla da ilgili olabilir bu arada. Hani kendi defterimde bir denemek istiyorum. Şöyle bir en arka sayfayı bir açıyorum. Belki kağıdın dokusu var çünkü biraz. Hani çok dokusuz bir kağıt değil. Ama bu Talens'in defterinde doku yok. Güzel bir yeşil elde ettik bence. Bence okey. Ay bu defterde daha güzel oldu ya. Çünkü öbüründe de biraz daha fazla soyduğumda daha iyi oldu.
Gayet güzel oldu. Bir de ıslak denemek istiyorum. Bakalım ıslanırsa nasıl bir tepki verecek. Şimdi defterin gramajı dolayısıyla sadece pasteli ıslatacağım. Şöyle bir fırçamla pasteli biraz ucundan ıslatıyorum. <gasps> Yumuşacık. Peki bunu dağıtmaya çalışsam? Onda da böyle oluyor. Şimdi bir de diğer defterde deneyeceğim bunu. Hem defteri de denemiş oluyoruz. Şimdi bir de ıslatıyorum yine. Islattığımı kuru olan uygulamamın üzerine deniyorum. Onda da böyle bir etki elde etmiş oluyorum. Yani üzerine tutuyor. Ama aşağıdaki boyayı biraz kaldırdığını görebilirsiniz. Kuru halde de şöyle oluyor. Çok karışmıyor bu şekilde. Karışabiliyor ve altında da bir çizgi bırakıyor. Tıpkı bir kurşun kalem gibi bir etki. Bu defterde bir de deneyelim kuru üstüne ıslak tekniğimizi. Şöyle mesela yatay kullanalım. Bu rengin canını çıkardım. Şimdi yeni bir sayfa açıyorum. Şimdi başka malzemelerle nasıl tepki verdiğini gözlemleyelim. Malzemelerimiz bir kavanoz su, guaj boyalarım, kuru boyalarım ve fırça. Bir de tabii ki paletim. Birlikte hem guaj boyayla, hem kuru boyayla, hem defteri hem de toz pastellerimi deniyoruz. Şimdi ben bu defterin bir kısmına guajla bir uygulama yapacağım ama hiçbir ümidim yok yani. Hiç ümidim yok. Sadece ve sadece denemek için. Böyle bir renk elde ettim. Şöyle bir miktar deniyorum. Çok az miktar su aldım bu arada. Fırçamı hiç ıslatmadım. Sadece boyayı ıslatmak için bir miktar su aldım. Aynı rengi ben bir yandan diğer defterime de yapıyorum. Hazırlıyorum. Oldukça hızlı emdi. Hızlı kuruyor yani. Bu boya orada kururken ben bir yandan damgalarımı deneyeyim mi? Şöyle tutmalıyım sanırım. Önce kırmızıdan alıyorum. <laughs> Çok tatlı. Yalnız az batırmışım galiba. Biraz daha batırıyorum hadi. Şöyle her yerine boyayı eşit getirmeliyim. Çok şeker ya. İnanılmaz tatlı. Çok şeker. Şimdi bir tane de farklı bir harfte siyah boyamızı deneyelim.
Çok tatlı. 10 veriyorum. 10 veriyorum. Gerçekten 10 veriyorum kendime. Bunu aldım. Kendime mi? <laughs> Bunları tabii ki. <laughs> Kendime de 10 veriyorum ya. Boyamız tamamen kurumuş ve sayfa hiç kabarmadı ya. Az miktarda su kullanırsak galiba bu defteri guaj boyayla da kullanabilirim. Ve var ya, o kadar sevinirim ki böyle olursa. Çünkü ben bu sayfa rengini çok beğendim. Ve çok hafif mikro bir dokusu var. Hoşuma gitti. Şimdi bu swatch'un üzerinde toz pastellerimden şöyle bir renk seçtim. Bunu deniyorum. Biraz daha açık bir renkte. Başka bir swatch yapıyorum şuraya. Bakın bunda birazcık daha su kullandım şimdi. Bu kadar suyu kaldırmayacağını bile bile. Şimdi öbür defter kururken Talens defterime geçiyorum. Talens defterimdeki boya tamamen kurudu. Sarı gayet cayır cayır gözüküyor. Bir miktar toz deniyorum. O da böyle göründü. Talens defterime şöyle bir pembeyi birazcık toz olarak kullanıyorum. Şimdi birlikte yağlı pastelle nasıl çalıştığını görelim. Pentel'in yağlı pastellerini kullanacağım. Güzel bir kırmızı deneyelim. Şöyle. Bir de Caran d'Ache'ın Neo Pastel 2 serisini deneyelim bunun üstünde. Yine yakın bir renk seçeceğim. Gayet güzel. Ay çok güzel işledi bu buna. Çok seviyorum ben bu seriyi ya. Eğer Neo Pastel 2 serisini merak ediyorsanız bu seriyi de incelediğim bir video çekmiştim. Eğer onu da izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Aynı denemeyi bu sayfadaki swatchlara da deniyorum. Caran d'Ache Neo Pastel 2 serisi bu defterde farklı renklerdeki duruşu şöyle oldu. Bu da Pentel'in yağlı pastelleri. Neo Pastel 2'nin morunu deniyorum. Bir de Pentel'in kırmızısını deniyorum. Gayet güzel yani. Guaj üstü pastel, onun üstüne karandaş nasıl olur? Gayet okey. Ben bu defteri çok beğendim ya. Bir de kuru boyalarımdan deneyelim. Şöyle bir mavi alıyorum. Şöyle bir mor alıyorum. Bu kesin gözükür yani. Bir de sarı alıyorum. Gözükmesi zor bir renk. Bakalım o nasıl gözükecek. Şimdi gözükmesi zor olan rengi, yani sarıyı deniyorum. Ben bu deftere karşı ve pastellere karşı sıfır bir ümitle başladığım için galiba şu an çok mutluyum. Bakın sarı gayet güzel. Şimdi şöyle bir Derwent'in Colorsoft serisinin Deep Fuchsia rengini deniyorum. Süper. Şimdi bir de Colorsoft serisinin Blue C330 mavisini deniyorum. Gayet güzel. Ya tabii ki aksi bir şey beklemiyordum da belli de olmaz biliyorsunuz. Şunun üstünde bir mavi deneyelim. Bakın hemen toz pasteli kaldırdı bu uygulamanın üstünde.
Peki sarı sizce buraya olur mu? Hiç sanmıyorum. Ama oluyor. Yani ne yapmak istediğinize göre çok değişir sonuçta. Ama gördüğünüz gibi yine boyayı bayağı bir kaldırdı yani. Toz pasteli bayağı bir kaldırdı. Bir de Talens'in üstünde deneyelim. Talens'in gördüğünüz gibi şu sayfa rengi çok sarı olduğu için çamurlaşıyor bazı renkler ve hoşuma gitmiyor. Burada o kadar kötü gözükmüyor yani. Buraya da deneyelim. Bu uygulamanın üstünde de tabii ki toz birazcık yayılıyor ama doğası gereği o da yani. Gayet mümkün. Gördüğünüz gibi bu artık kurudu. Bu uygulamanın olduğu kısımda bir sayfada incelme hissediyorum. Yani kesinlikle bir hasar hissediyorum. Gördüğünüz gibi arka sayfada daha yoğun gördüğümüz bir kabarma oldu. Şurada yok o kabarma. Çünkü daha az su kullanmıştım bu swatch'ta. Yani bu defterde çok sulu uygulamalar yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Zaten gramajı çok düşük. Ama azıcık suyla guaş kullanabiliyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi bu birazcık daha nemli uygulamanın üzerine ben toz pastel denemek istiyorum. Şöyle kullanıyorum. Bu şekilde guajın üstünde kullandığımda direkt kendisini gayet güzel oluyor. Bunun üzerine birazcık daha toz formda uyguladığımda gayet iyi. Daha koyu bir mavi, kesinlikle gözükeceğinden emin olduğumuz bir mavi deneyelim. Şöyle harika bir renk bu ya. Gördüğünüz gibi çok daha belirgin görünüyor ve gayet iki renk de karıştı bu arada. Biraz. <laughs> Şimdi bu birazcık daha nemli olan swatch'umuzun üzerine Neopastel 2 serimizi deniyoruz. Tabii ki de bunlar bu arada akuarel. O yüzden akuarel halde de deneyeceğim birazdan. Bu defterde bir de sulu boya deneyelim mi? Bu swatch'umun alanını biraz büyütüyorum. Şimdi bunun üzerine Neopastel 2'nin morunu tekrardan deniyorum. Ve bu pastelin akuarel özelliğinin burada nasıl işleyeceğini görmek istiyorum. Biraz karıştırmaya çalışıyorum. Bayıldım ben. Çok beğendim. Bir de guaj üstü toz pastel, onun üstüne karandaş Neopastel 2 karıştırıyorum. Bakalım daha fazla suyu bu defter kaldırabilecek mi? Yani bence biraz sıkıntılı. Çünkü bütün alttaki boyayı bile kaldırdık gibi oldu. Yani sayfayı biraz zedelediğini düşünüyorum bu hareketin. Ama yani güzel şeyler yapılabilir gibi hissediyorum ben. Mesela şöyle bir renk denesem. Bir şurada deneyeceğim. Bir de burada deneyeceğim.
Daha az su kullandım. Yani fırçanın ucuna daha az su gönderdim. Buraya daha fazla su gönderdim. Ve çamurlaşıyor gittikçe burası. Burası iyi olmuyor. Ama burada gayet işler yolunda hala. Toz pastel. Onun üstüne Karandaş Neocolor 2 Aquarel'in sulandırılmış hali. Onun üzerine kuru halde uyguluyorum. Hala tutuyor boya. Aynı tonlarda bir adet toz pastel deniyorum. Yine tutuyor gördüğünüz gibi. Bu üçlü Neocolor 2, bu üçlü toz pastel. Sulu boya ile nasıl davranacağını görelim. <laughs> Hiç ümidim yok. Sulu boya kitim böyle. Şöyle bir miktar kırmızı alarak başlıyorum. Daha çok boya aldım. Su minimum şu an. Sadece fırçanın ıslak kendi hali ve biraz boyayla deniyorum. Yani minimum su kullanıyoruz şu an. Şimdi suyu arttırıyorum. Şuradan bastırdığımda birazcık daha su geliyor ya bu fırçalarda. Birazcık o şekilde daha da ıslattım. Şimdi palette en ıslak haliyle. Sulu boya swatchlarım kurudu. Renkler ne kadar güzel gördünüz mü? Kırmızının rengi ortaya çıktı. Bu sulu boya uygulamalarının üzerine toz pastel nasıl olur acaba diye düşünmekten kendimi alamıyorum. O yüzden bir miktar deneyelim. Şuraya biraz sarı, buraya biraz sarı, buraya biraz sarı. Her zaman azar azar başlayıp dozajını arttırmak doğru yöntem. Sulu boyanın üzerinde de etkisini görebiliyoruz bence. Peki sizce bunun üzerine de bir karandaş denemez miyiz? Tabii ki deneriz. Şöyle bir toz pastelsiz kısma denedim. Hani deftere görelim diye. Bir de toz pastelli kısma denedim. Toz pasteli görelim diye. Biraz nemli olan fırçamla şöyle birazcık dağılsın bakalım. Minimum su kullanarak eskiz çalışmalarınızda bu defteri rahatlıkla her türlü malzemeyle kullanabilirsiniz. Ben buna vardım. Ben bunu söylüyorum. Ve böylelikle bir malzeme deneme seansını da birlikte geçirmiş olduk. Şimdi bütün videoyu derleyip toparlamam gerekirse ben Flying Tiger'dan aldığım bu uygun fiyatlı defteri bayağı beğendim. Ama benim için günün yıldızı bu toz pasteller oldu. Eğer siz de denemek isterseniz benim gibi o zaman şöyle bir ambalajda bulabilirsiniz. Ben bu damgaları da çok beğendim. Ne yapacağım peki bu damgalarla? Görürsünüz. Ellerimi yıkadım, gittim geldim falan filan derken zaman geçti ve defterde malzemeler iyice kurumaya başladı. Baktığımda şöyle sayfanın biraz azıcık dalgalandığını gördüm. Peki önemli mi? Hayır. Çünkü bu bir eskiz defteri arkadaşlar.
Eskiz defterlerinde istediğimiz malzemeyi kullanabiliriz. Yani bir sınır yok. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. İlla bir sulu boya kağıdı, wet medya kağıdı olmalı falan gibi bir şart koşul yok. Bu benim oyun alanım ve ben bu oyun alanımda istediğim malzemeyi kullanabilirim. Sadece bu oyun alanlarında malzemelerin nasıl göründüğünü göstermek istedim size de. Uzun bir zamandır eskiz defterimle görüşemiyorduk. O yüzden bu seans bana çok iyi geldi. Bir me time diyebilirim. Kendime ayırdığım hoş bir vakit oldu. Şimdi işlerime geri dönmek üzere sizlere veda ederken bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan sinemdraws olarak takip etmeyi unutmayın. Eğer denememi istediğiniz başka bir malzeme varsa Sinem bunu da dener misin, ben de bunu merak ediyorum diyorsanız yorumlarda buluşalım. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.